Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Warburton'un Felsefe Okuma Rehberi adlı eserine dair yaptığımız müzakerelerde yedinci bölümdeyiz. Bugün sizlerle aslında felsefe okumanın en zevkli taraflarından bir tanesini konuşacağız. Kullanılan bir örneğin ana fikrini anlama ve anlamlandırma noktasında tartışma gerçekleştireceğiz. Şimdi felsefenin eğlenceli bir yanı da filozofların fikirlerini açıklamak için kullandıkları örnek yelpazesidir diyor Warburton ve burada özellikle filozoflar bir takım düşüncelerini insanlara sunarken bunları daha kolay anlaşılabilecek örnekler üzerinden sunarlar. Şimdi bununla ilgili temel örneği aslında biz Platon'un çalışmalarında görüyoruz. Platon bir takım felsefi tartışmaları yaparken diyaloglar şeklinde insanlara sunar ve o diyaloglardaki kullanım, metaforlar, ifade tarzları bizim zihnimizde çok kalıcı bir şekilde yerini alır. Hatırlayacağınız üzere Platon'un mağara alegorisi özellikle düşünce tarihinde öğrencisi olan Aristoteles'te realizm, idealizm farkının anlaşılması noktasındaki en belirgin örneklerden bir tanesi olarak karşımızda duruyor. Şimdi burada Warburton'un örneğinden devam edecek olursak özellikle Nozick'in Anarşi, Devlet ve Ütopya kitabından bir bölüm alıntıladığını görüyoruz. Şimdi ben bu bölümü size okuyacağım. Sizler zihninizde ilk beliren şeyin ne olduğunu söylerseniz sevinirim. Çünkü ben de bu bölümü okuduktan sonra zihnimde ilk gelen, aklıma ilk gelen şeyin ne olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada Nozick diyor ki, diyelim ki arzu ettiğiniz deneyimi size yaşatacak bir deneyim makinesi var. Harika nöropsikologlar büyük bir roman yazmakta, bir arkadaş edinmekte ya da ilginç bir kitap okumakta olduğunuzu düşüneceğiniz ve hissedeceğiniz şekilde beyninizi uyarabiliyor. Beyninize takılan elektrotlarla bir tankın içinde hep yüzeceksiniz. Ömür boyu bu makineye bağlanıp yaşam deneyimlerinizi önceden programlar mısınız? Şimdi ben bunu okur okumaz zihnimde hemen Matrix adlı film geldi ve o filmde Neo'nun bir takım elektrotlara bağlanarak gerçeklik algısını onun o geminin içerisinde nasıl yaşadığını gözlemlemiştik, hatırlayacaksınız. Tabii bununla ilgili başka örnekler de var. Ben aslında Inception adlı filmi de, Başlangıç adlı filmi de bu konuda örnek gösterebilirim. Çünkü orada da insanın rüyalarını yönetmesiyle algısının nasıl farklılaştığını gösteren bir husus vardı. Şimdi temelde gerek Matrix'te gerek Inception adlı filmde temel çerçeve şu: insan zihninin algılarının yönetilebilirliği üzerinden geliyor. Tabii bu bize Nozick'in hayal gücümüzü nasıl kullanacağımıza dair bir düşünce serüveni başlatmasıyla neticeleniyor ve kendi arzuladığımız deneyimin yanılsamasını size verecek bir makine programlayabilseydiniz kendiniz için ne isteyeceğinizi burada sorgulamış oluyorsunuz. Şimdi düşünce tarihinde aslında en temel sorunların tartışılma biçimlerini biz metaforik üsluplarda bulabiliyoruz. Şimdi demin Platon'un mağara alegorisini söylemiştim. Mağara alegorisinde dikkat ederseniz gerçeklik algısına sahip bir insanın dış dünyayı gördükten sonra tekrar mağaraya girdiğinde gerçekliği insanlara açıklamaktaki zorluklarını görüyorduk ve anlıyorduk. Ve burada aslında Gerçekliğin de birçok insan tarafından göz kamaştırıcı yönünü, karanlıktaki insanların gerçekliği algılama biçimlerini ve bizim idealist felsefenin bütün yönlerini kavrama biçimimizi burada algılayabiliyorduk. Şimdi burada da özellikle İslam felsefesinden de iki örnek vermek istiyorum ben. Hayy bin Yakzan adlı esere baktığınız zaman İbn Tufeyl'in İslam felsefesinde çok önemli bir alegorik dille felsefesini ortaya koyduğunu görüyoruz. Orada da aynı şekilde Hay, Salaman ve Apsal üzerinden ortaya koyduğu ifade tarzı bize metaforik dilin, yani dış dünyayı algılama biçimlerinin hayal gücümüz tarafından nasıl geliştirileceğine dair bir çerçeve çiziyordu. Ve duysal verilerin, akli verilerin ve insanın en üst düzeyde bir takım bilgilere vakıf olmasıyla ortaya çıkacak gerçeklik algısının hangi düzlemlerden geçerek oluşabileceğine dair bir sistem çiziyordu. Bu bizim açımızdan önemli bir eser. Bir de İbn Sina'nın bu metaforik e, olarak ifade ettiği bir örnek var. Uçan adam örneği. Orada da uçan adamın bütün duyulardan azade kalarak sadece ve sadece benlik bilinciyle varlığının ortaya konulması söz konusuydu. İşte metaforik söylemlerin aslında felsefede kullanımıyla hem gerçekliğin ifade tarzının hem karşımızdaki insanların bunu algılama biçimlerinin ne kadar etkilendiğini ve etkili olduğunu görebiliyoruz. Tabii burada bir şey de kaçırmamak lazım. Yazarın böyle bir örneklem ortaya koyduğu zaman bu örneklemdeki amacının ne olduğunu da kavramamız gerekiyor. Tabii bu tip felsefi anlatımların örneklemlerle ifade edilmesi bizler için daha kolay bir anlama imkanı sunabiliyor. Şimdi bir başlığı daha sizlerle bugünkü müzakeremde tartışmak istiyorum. Bir felsefe sözlüğünde anahtar sözcüklere bakın diyor bize Warburton. Felsefe sözlükleri bu anlamda bizim için önemli. Eğer felsefe okumaya başlamışsak farklı felsefe sözlüklerinden okuduğumuz metinlerdeki kavramların tarihsel gelişimine dair bir takım bilgilenmelere ihtiyacımız olacaktır. Çünkü bir kavramın ortaya çıkışı ve bu kavramın karşıt kavramları ve ona karşı ortaya konulan tezler, antitezler ve sonraki süreçte kavramın evrilişi bizim için önemli şeyler söyleyecektir. Onun için felsefe okuyan arkadaşların bir felsefe sözlüğüyle ne yapması lazım? Okudukları metinleri anlamlandırmaya çalışması gerekiyor. Burada Warburton'un bir uyarısı var. Şimdi genel sözlükleri kullandığınız zaman genel sözlüklerin bize orada filozofun kastettiği anlama dair bir bildirgede bulunmasının zor olduğunu söyler. Ama özellikle felsefe sözlüğünü alırsanız bir kişinin bir kavramı hangi anlamda kullandığına dair bir netleştirme ortaya koyabiliriz diyor. Ve filozoflar çoğu kez bilinen sözcükleri bilinmeyen ya da daha dar ve özel bir anlamda kullanabilirler diyor. Şimdi bunu şöyle ifade edebiliriz. Mesela İslam felsefesinde de filozofların cevher yani töz tanımına baktığımız zaman kelamcılara ve meşailere göre farklı bir cevher tanımının olduğunu görebiliyoruz. Ama cevher denildiği zaman genel bir sözlüğe baktığımızda bu konudaki en temel işte tözle ilgili tanımlamaları görebiliriz. Fakat bunun derinlemesine analizini istiyorsak eğer bu konudaki özel bir sözlüğe de müracaat etmekte fayda var. Hatta Bunu tarihsel süreç içerisindeki gelişim seyriyle de ilişkilendirerek yorumlamakta fayda var. Şimdi biz buradaki çalışmalarımızda İslam Felsefesi Tanımlar Sözlüğü diye bir çalışma yapmıştık. Bu tanımlar sözlüğümüzün de diğer sözlüklerden farklı bir yönü vardı. O da neydi? Şimdi bir tanımın ortaya konulması için farklı filozoflarda ne anlama geldiğini ve bunun da kronolojik olarak nasıl yapıldığını gösteren bir çalışma yapmaya çalıştık. Bu sözlükte biz konuyu ele alırken töz kavramını ele alalım. Töz kavramı Kindi'de töz kavramı, İhvan-ı Safa'da töz kavramı, işte Farabi'de töz kavramı, İbn Sina'da töz kavramı, İbn Hazm'da töz kavramı ve bu şekilde İbn Rüşd'e kadar giden süreçte töz kavramının filozoflar tarafından nasıl anlaşıldığı ve yorumlandığına dair bir sürece işaret etmeye çalıştık. Bu neden önemliydi? Çünkü kavramın gelişim sürecine dair bir çerçeve oluşturması noktasında bize bir e, sistem sunuyordu. Warburton'un burada söylediği üzere de her bir felsefe sözlüğünün bizim konuyu anlamamız noktasındaki katkısı bu anlamda büyük olacaktır. Ve biz de e, felsefe sözlüklerinin gerek kendi kavramsal analizlerini, gerekse ekoller açısından bir kavramın nasıl ele alındığını ya da e, tarihsel açıdan kavramın gelişim seyrini görmemize yardım edecek bir takım özellikler barındırdığında söylememiz lazım. Ben bugünkü müzakeremi burada bitireceğim. Gelecek müzakeremizde ikinci alışkanlık olan aktif dinleme ile devam edeceğiz. Sizlerin de görüş, yorum ve önerilerini bekliyorum. Hepinize ilginiz, katkınız ve desteğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.